Kıymetli arkadaşlarım, hepinize İznik'ten selamlar. İznik'in maneviyat merkezi olan Eşrefoğlu Abdullah Rumi Hazretleri'nin camisinin hemen yanı başındayım. Burada Eşrefzade Abdullah Rumi Hazretleri'nin mezarının olduğu bir alandayız. İznik'in en güzel mezar taşını burada şimdi size okuyacağız. Aslında İznik'te meşhur Çandarlı ailesinin birbirinden güzel Çandarlı aile fertlerinin mezarları, Osmanlı Devleti'nde sadrazam oldukları için çok gösterişli lahit, sanduka mezarları günümüze ulaşmış. Onların da ayrı bir güzelliği var. Fakat şimdi size okuyacağım bu hemen arkadaki mezarın kitabesi hem çok güzel katibi başlığıyla hem de hemen mezarın kaidesinde lahit kısmında burada yatan kişinin adeta cennete gitmesini temenni ifadesi olan çok güzel kaseler içerisindeki cennet meyveleri, üzümler, hemen yan tarafımızda narlarıyla, diğer bütün güzel meyveleriyle çok müzeyyen, çok güzel süslenmiş bir mezar taşı görülebiliyor. Daha önce burada size hemen başının, katibi başlığının altında aşağıya doğru başını bükmüş gül, bir çiçek olan mezar taşının hikayesini anlatmıştım. Burada da yeniden anlatacağım ama önce daha önce hiç okumadığımız şu kitabeyi bir okuyalım. Çok güzel bir şiir. Burada hem plastik sanatların, görsel sanatların hem işitsel sanatların, şiirlerin çok harika bir örneği, çok güzel bir birleşimi bize kendisini göstermiş bu mezar taşında. Şöyle diyor mezar taşı kitabesi bize. Ee, yukarıda en üst serlevhada Hüvel Hayyül Baki yazıyor. Alt satırdan itibaren birinci satır şöyle başlıyor. Ey felek senden kim etsem şikayet, ah kim? İkinci satır, hanedanı nesli Hayreddin'i yaktın bigüman. Yani şüphe yok ki, e, bigüman, şüphesiz ki bu Hayrettin Paşa'nın hanedanını sen yaktın ey felek dile diye feleğe bir sitem edilmiş. Ey felek senden nasıl şikayet edeyim şimdi demiş. Sonra üçüncü satırdan itibaren burada yatan kişinin ismi geçecek. Miri Zişan Mustafa kim süruru ehli gaza. Yani gaza ehlinin, Allah yolunda gaza eden o e, kişilerin övüncü, sevinci olan kişi. Miri Zişan, şan sahibi Emir Mustafa Paşa. Tam üçüncü satırın ortasında Mustafa kelimesi yazılırken çok güzel bir sanatla mim, sonra sat harfi, sonra T harfi yazılmış ve Mustafa'nın F'si o T'nın yuvarlak kafasının içerisine girmiş. Yani burada e, medfun bulunan Mustafa Ağa'nın ismi çok özel bir e, tarzda yazılmış. Sonra serlevhadan sonra dördüncü satır şöyle diyor.
Eyleyüp terkü fena darı bekaya ettü can, yani bu fena alemden beka alemine, baki aleme gitti. Hanedanın ekremi, erbab-ı cudun hatemi. Yani bu e, hanedanın, Kara Halil Hayrettin Paşa hanedanının e, en değerli zatı, en kerim, en cömert zatı, ekremi ve aynı zamanda erbab-ı cudun, cömertlik erbabının da hatemi. O büyük eski cömert insanların, e, efsanevi cömertliğe sahip olan insanların sonuncusudur bu diyerek şair e, övmüş. Bir alt satıra e, şimdi inelim. Ne demiştik? Hanedanın ekremi ve erbab-ı cudun hatemi. Sonra ettiler hep matemi olduk da ukbaya revan. Yani bu Mustafa Ağa e, Ukba'ya gidince hep matem ettiler o geride kalanlar. Şimdiki ifadelere bakın, yine çok hoş. Şurada bir ile başlayan satırdan itibaren şöyle diyor. Bir dırahtı sayedar idi ki zillinde anın nice, alt satıra indim, nice sad mürk şikestebal ederdi aşiyan. Yani öyle bir dırahtı ki, dıraht ağaç demek, sayedar gölgelik veren ağaç demek. Yani bu Mustafa Ağa öyle bir dırahtı sayedar, öyle bir gölge veren ağaçtı ki onun zillinde, o ağacın gölgesinde kimler gölgelenebiliyordu? Nice sad mürk, nice yüz kuş e, gölgelenirdi ki mürgü şikestebal, yani kanadı kırılmış kuşlar. Burada tabii temsili bir anlatımla, mecazi bir anlatımla bize halktan fakir fukara insanların, kişilerin de ne yaptığını e, söylüyor. Bu e, Mustafa Ağa'nın yaptığı hayır eserlerinden faydalandığını ima yoluyla bize anlatıyor. Nice saat mürgü şikestebal ederdi aşiyan. Aşiyan yuva demek, kuş yuvası demek. Yani adeta onun gölgesi, onun gölge veren bir ağaç gibi kişiliği buradaki kuşları gölgelendirmekteydi diyor. Yani şair e, gerçekten çok güzel üzüntü ifadeleriyle burada Mustafa Ağa'nın ahirete irtihalini bu şekilde anlatmış. Sonra alt satıra inelim. Ceddi Hayrettin Paşa olduğu esrarın kim daima hayır e, idi himmetü sayi hemen. Yani onun himmetü sayi, hem çabası hem de himmeti daima hayratıydı. Bu adeta diyor onun dedesinin adının Hayrettin olmasıyla ilişkili bir durumdur. Yani nasıl ki Hayrettin kelimesi dinin hayrı demektir. Çandarlı Kara Halil Hayrettin Paşa'dan bize bahsediyor şair. Onun torunlarından olduğu için Mustafa Ağa, onun diyor dedesi Hayrettin Paşa'nın nasıl ki adı dinin hayırlısıydı, o ismin sırrından olsa gerektir ki diyor bu yatan onun torunu olan Mustafa Ağa'nın da işi daima hayır idi diyor. Daima hayır işleri yapmaktı diyor. Sonra alt satıra inelim yine. Bahusus el-an makamı eşrefi tecdid edüp eyledi ruhu şeref bahş o zatın şaduman. Yani burada Eşrefzade Abdullah Rumi Hazretleri'nin de makamını e, yeniden e, Yenileyerek bahusus el-an makamı eşrefi tecdid edip eyledi ruhu şerefbaş o zatın şaduman, onun ruhunu şad etti, mutlu etti diyor. Şimdi artık en alt satırlara yaklaşıyoruz. Ne diyor bize? Ruzu mahşerde şefii olup e, o Elif, T ve Aziz yazmış. O kelimeyi çözemedim. Alttan dördüncü satırın sonundan ikinci kelimesi. Videoda okuyabilen dostlarım olursa altına yazarlarsa memnun olurum. Şu satırın sondan önceki kelimesi şöyle diyor bize. Ruzu mahşerde şefi olup, yani e, kıyamet gününde şefaatçisi olsun. E, B, Kef, Elif ve T o e, harfi okuyamadım. Sonra Aziz ile bitiyor kelime. Alt satırda şöyle diyor. Ede himaye ana cennette hallaku cihan. Yani cihanın yaratıcısı onu e, öte dünyada cennette himaye etsin. Alttan ikinci satıra geldik. Orada şöyle diyor. Böyle imiş ta ezel hükmü hüdayı lem yezel. Yani nihayetsiz olan, sonsuz olan Allah'ın ta ezelden beri hükmü böyleymiş. Nedir o hüküm? En alt satıra indik şimdi. Nagehan erse ecel fark eylemez e, pirü civan. Yani ansızın ecel geldiği zaman yaşlı ya da genç olduğuna bakmaksızın ne yapar? E, o kişinin canını alır. Yani burada iş, ima ettiği şey şu olabilir. Mustafa Ağa gençken vefat etmiş. Gençken vefat ettiği için de e, ne dedi kitabının en son satırı? Nagehan erse ecel fark eylemez pirü civan. Pir yaşlı demek. Civan genç demek. Yaşlı genç. Herkes eninde sonunda ecelden kısmetini alacağı için diyor e, fark eylemiyor bu ölüm. E, Hüda'nın hükmü böyleymiş. Belki burada yatan Mustafa Ağa da genç iken vefat etti. Bununla ilgili detay vermemiş kitabı bize ama bir işaret etmiş gibi görünüyor. En alt satırda Ketebehu Es-Seyyid Hafız Mehmet Sururi afa anhu, Allah onu bağışlasın. E, bu kitabeyi yazan kişi, bakın çok güzel talik hatlarla bu kitabeyi yazan kişi Seyyid Hafız Mehmet Sururi Efendi'ymiş. Şimdi hemen bakın sol tarafta da e, tıpkı burada Mustafa Ağa gibi erken yaşta vefat etmiş ve sırf bu sebeple bakın başının, katibi başlığının hemen altında aşağıya doğru bakan e, gül, çiçek işaretiyle bir mezar taşı daha var. Ne diyor bu mezar taşının kitabesi bize? Hüvel hallakul baki, o yaratıcı ve baki olandır. Rum eli eşrafından, alt satır, halen İznik kazası, alt satır, Hakimi Ateşizade Derviş Ahmet Hamdi Efendi'nin hazinedarı, diyarı gurbette derdine derman bulamayıp gençliğine doyamayan merhum ve mağfur el muhtaç ila rahmeti rabbihil gafur Ömer Ağa.
Yani Allah'ın rahmetine e, muhtaç olan, bağışlanası ve merhamet edilesi o kul Ömer Ağa, diyar-ı gurbetteyken gençliğine doyamadan gitti, ahirete irtihal etti. Bu yüzden de bakınız arkadaşlar, bugün ne yazık ki bu mezarın sadece üst kısmı, baş taşı kısmı rahat görülüyor ama zemin olduğu gibi değişmiş. Bunun sebebi de ne yazık ki Eşrefzade Camisi Yunan işgali döneminde e, havaya uçurulmuş, e, yakılmış, e, patlamış camilerden bir tanesiydi. O yüzden hemen yan tarafımızda orijinal bir minaresi günümüze ulaşmış olsa da, çok güzel Çinli minaresiyle Eşrefzade Camii günümüze gelmiş olsa da maalesef hemen arkada e, bu e, cami yeniden yapıldı. Bugün İznik'in tam dört yolunun ağzında, hem doğu batı istikametinde Decumanus Maximus'un hem kuzey güney istikametinde Cardo Maximus'un kesişim noktasında, ki bu antik dönemden beri değişmeden İznik'te günümüze kadar gelmiştir. O kesişim noktasında İznik'in en önemli camisi olan Ayasofya Camii var. Neden en önemlisi diyoruz? İçerisinde bir zamanlar konsilde toplanmış Hristiyanlığın büyük e, kilisesiydi. Orası camiye çevrildi. Ama İznik'te özellikle maneviyat merkezi olarak en çok öne çıkan e, yer Eşrefoğlu Abdullah Rumi'dir. Çünkü Eşrefoğlu Abdullah Rumi Hazretleri, hemen bakınız yan tarafımızda şu büyük yeşil sandukanın altında metfun bulunan zat, kendisinin ifadesiyle faydası umuma şamil olsun diye Türkiye lisanıyla cem eyledim dediği Müzekkin Nüfus adlı eserini, nefisleri temizleyen, tezkiye eden adlı o meşhur eserini kaleme almış, herkes anlasın diye Türkçe yazmış ve Osmanlı tasavvuf dünyasında en çok okunan eserler arasına girmiş. O zamana kadar eserler hep ilmi eserler Arapça yazılırdı. Alimler Arapça okurlar, onları öğrenirler, halka şerh ederlerdi. Fakat o tarihten itibaren ne oldu? Ee, Abdullah Rumi Hazretleri'nin eseri Türkçe kaleme alınınca, herkesin istifadesine sunulunca eski Türkçe on beşinci yüzyıl eserleri içerisinde en önemli kitaplardan, tasavvuf kitaplarından biri haline gelmiş ve halk arasında elden ele yayılmış. Fatih Sultan Mehmet döneminin alimidir. Kendi menakıbında, kendi hayatını anlatan menkıbelerde de Eşrefoğlu Abdullah Rumi Hazretlerinin padişahın dervişlik talebini reddettiğini, senin seyri sulukun adalet ile olur, adalete tabi ol diyerek onu e, sultanı derviş olmak yerine adaletli bir sultan olmaya teşvik ettiğini anlatan hikayeler e, vardır. Eşrefoğlu Abdullah Rumi, Kadiriye ve Bayramiye tarikatını mezcederek e, Eşrefiye ekolünü meydana getirmiş. Bursa'da İncirli Dergahı'nda ve diğer önemli e, yerlerde onun öğretisi aktarılmış çok önemli bir e, şeyhti. Hacı Bayram-ı Veli'nin damadıydı. Bu açıdan Eşrefoğlu Abdullah Rumi Hazretleri İznik'in maneviyat merkezini oluşturduğu için işte hemen yanı başımızda bu mezarlar da e, burada yapılmışlar, gömülmüşler. Bu seferlik bu iki erkek mezarını okumakla iktifa ettik. Bu videoyu çok uzatmayacağım ama bir sonraki videomuzda da hemen yan tarafımızda bakın çok güzel bir hanımefendi mezarı görülüyor. Burada da bir hanımefendiye ait olduğu hemen yukarıdaki çok güzel işçiliklerden fark edilen, anlaşılan bir mezar taşı görülebiliyor. Bunun kitabesini de bir sonraki videomuzda okumuş olacağım. Hepinize İznik'ten selamlar.